Diyelim ki çok hikaye okumuyorsun ve basit bir şey okumak istiyorsun. Anime, manga, farklı kültürlerden hiçbir alakan yok ve ilk bir başlangıç olarak güzel hem böyle modern sayılabilecek bir manga arıyorsun. Basit. Sakamoto Days. Ee, özet olarak o doksan yılların vermiş olduğu hani basit esprileri alan ve estetik olarak modern mangaları, animeleri de e, çağrıştıran, okunması basit, işte kesimleri standart sayılabilecek, hani göz ritmini bozmayan bir manga arıyorsanız evet, Sakamoto Days. Ama tam içeriğine girmeden ufak bir Wikipedia özeti. Yuto Suzuki tarafından yazılan ve resimlenen bir Japon manga serisidir. Kasım iki bin yirmide Shueisha'da Weekly Shonen Jump, Jump'ın idaseri hale getirilmeye başlandı. Taro Sakamoto yeraltı dünyasında efsanevi statü kazanan rakipsiz bir tetikçiydi. Ama bir gün akıl almaz bir şey oldu. Sakamoto aşık oldu. Çıkmaya başladı, emekli oldu, evlendi ve bir çocuğu oldu. Bunun sonucunda bizim beyaz atletli babalar gibi aşırı kilo aldı. Şimdi mütevazi bir market sahibi olarak çalışmasına rağmen tetikçiler dünyası hala onu takip ediyor. Telepati yeteneği olan genç bir adam ve küçük mağazasından çalışan Shin ile birlikte mütevazi hayatını ve ailesini koruyacak ya da denerken ölecektir. Ne? Ölecek midir? Daha manganın sonu yok. Boktan bir e, çevirme de. Yani kısaca Shin, Shin'le birlikte hani iki tane ana karakter var. İşte Sakamoto ve Shin. Shin de bir tetikçi. Onu aslında insanların düşüncesini okuyabiliyor. Neyse. E, senaryo, senaryonun içeriğini, yani senaryoda ne sevdim, ne sahneler sevdim, neden sevdim, bunların içerisine girmeden tarzından bahsedeceğim. Aslında işte Sakamoto Days'in bir de hani böyle hunharca böyle önermemin sebebi şu. Şimdi mesela bu One Piece'tir, diğer mangalardır. Artık mesela mangaların işte konularıdır, gittikçe çetrefilleşiyor, birçok konulardan bahsediliyor vesaire vesaire. Ve tabii buna bağlı olarak eylemler de, eylemlerin vermiş olduğu betimlemeler de komplike oluyor. Yani çok detay oluyor. Bazen bu mesela Berserk gibi mangalarda inanılmaz böyle yani düşünsel mastürbasyon ben yaşıyorum şahsen çok böyle inceleyerek. İşte Sakamoto Days, Days'te hani yani mesela bu hikayeyi biliyorsunuz ya. Şimdi olan olaylar da çok basit. Market, marketin etrafında bazı olaylar oluyor. Bazı olaylara bağlı olarak işte adamlar müdahale ediyorlar. E bunu böyle hijin denilen böyle komik bir doksan yıllardaki bir şaka tarzında tadında düşünün. Hani hakikaten e, doyulmuyor. Çok da güzel oluyor. Bir de ya aksiyon sahne, aksiyon sahneleri de var. Aksiyon sahneleri o kadar şey ki yani hem piroteknik hem basit hem böyle o kadar Sakamoto karizmatik, güçlü ve olağanüstü insan dışı bir gücü var ki refleksleri çok iyi. Adam mesela bir de hiç ifade de vermiyor. O kadar hani cool yani.
Bir gözlüğü var, hani gözün, gözlükteki o ifadesiz duruşu insanı korkutuyor vesaire. Eski yani en efsane baba tetikçilerden. E o onun vermiş olduğu güzellik var. Hani çok da absürt kaçmıyor yani, uzaylı, kaçanlı, uçanlı, süper güçlü mangalar gibi de değil. Ona yakın da hani nanar tarafına geçmiyor. Aynı zamanda da çok sıradan da değil. Hani o, o çok tatlı bir karışım var. Hakikaten başlangıç için ondan dolayı çok süper bir e, manga. Ve ne diyordum başka? Ve aynı zamanda çizim tarzları, şaka tarzları. Yani şaka derken mesela Shin atıyorum. Ya Sakamoto çok konuşmuyor. Hani baba, karizmatik, konuşmaya ihtiyaç bile yok. Çünkü Shin düşünüyor ya nasılsa hani insanların akıllarını. E adam zaten böyle şey, Shin çok konuşuyor mesela. Onun onu öldürdüğünü düşünüyor. Shin hemen böyle yüz ifadesi falan tırsıyor, korkuyor. O yüz ifadesi, o tırsmalar, hani onun betimleme şekli, yani çizimi doksan yılları çok hatırlatıyor. Ben şahsen özle, özlemiştim yani, seviyorum bu tarz şeyleri. Çünkü artık mesela basitten başlayan mangalar o kadar sürekli devam ettikleri için artık o manga karakteri de büyüyor. Hani eskisi gibi de e, o basit mimikleri yapamıyorlar yani, çok nadir yapıyorlar. Mesela One Piece işte örneklerden bir tanesi. Naruto, Boruto zaten dram dramatik bir manga da. Mesela Dragon Ball Super de öyle vesaire. Ondan dolayı hani o bebeksi komik doksanlı yılların old school tarafı da var. Ama aynı zamanda yani şu anki modern mangaların da estetiğine de sahip. Özellikle aksiyon sahnelerinde. Hani e, çok mis bir karışım. Yani düşünün ki John Wick e, neydi, neydi kelime ya? Şey, e, kariyerinden vazgeçiyor. Bir market tutuyor. Biraz da şişmanlamış. Ya işte geçmişi su yüzü, geçmişi su yüzeyine geliyor ve ona göre müdahale etmesi gerekiyor. Yani düşünün böyle yani. Hani ama tabii Sakamoto ile John Wick'i yan yana koy. Emin olarak şunu diyebilirim. John Wick gidiyor balkonları yıkıyor. Sakamoto Days. Sakamoto yani over nine thousand yani. Kimse çok cool. Korkunç. Korkunç cool. Ve işte on, öyle yani. Bir şey konuşacaktım, unuttum. Ondan dolayı go Sakamoto Days. Ne diyecektim ya? Ha tabii dur, daha bitmeden o şimdi, şimdi notlarıma baktım. Bir de bir parantez açayım. Hani manga hakkında bilgi sahibi olan, tecrübe sahibi olan, çok okuyan. Mesela e, tarz olarak e, yani be, benzetme olarak Black Lagoon'da Gangsta'ya benzetebilirsiniz. Ve tarz olarak e, yarım Ranma, yani Ranma bir bölü iki ile Yu Yu Hakusho. Tarz bu ikisine çok benziyor. <gasps> Hele Yu Yu Hakusho. Of yani söylerken bile müthiş bir animeydi ya.
Neyse Sakamoto Days yani Japonya'da karton yaptı. Ee, neyse Sakamoto Days yani Japonya'da şu an bomba gibi geldi. Şu an yetmiş yedinci sayısı çıkacak galiba. Ben yirmi beşteyim. Ee, çok güzel devam ediyorum. Her zaman okuyorum. Yani oturuyorum okuyorum. Molada oturuyorum. Uyumadan önce okuyorum. Mis gibi. Gidin Sakamoto Days okuyun. Bir de ne diyeceğim ya? İnternette var zaten. Yani zaten Türkiye'de onu satın almak mümkün değil. Ki kaldı Türkçesi yok maalesef. Yani biraz İngilizce biliyorsanız belki Türkçe siteler de bulabilirsiniz. Eğer bulursam hani şeyde açıklamalarda linkleri koyarım. Onun haricinde diyeceğim bu kadar. Bir bakayım yine notlarıma. O zaman Go Sakamoto. Ben Buğra Güzelsoy. Ay ciao.